Mustafa ne yapıyorsun sen? Mustafa yine evin içinde bisiklet sürüyor. Mustafa neden dışarıda değil de evin içinde sürüyorsun?
Anne baksana.
Düşeceksin ama bak şimdi.
Frenlere basılı.
Düşeceksin diyorum bak. Evin içerisinde bisiklet sürülmez. Mustafa afiyet olsun.
Teşekkürler.
Mustafa kahvaltı yapıyor.
Evet.
Kahvaltıdan sonra güzelce oyunlar oynayacak.
Ve uyuyacağım.
Uyuyacak mısın hala? Uykucu Mustafa. Günaydın Mustafa. Annenin sürpriz kahvaltısına hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Bugün okul yok. Anne sürpriz kahvaltı yaptı Mustafa'ya.
Vay be.
Wow, süper. Gördün mü Mustafa? Sürpriz kahvaltıyı. Beğendin mi? Gel bakalım. En çok hangisine sevindin?
Ben de. Bu.
Patates mi? Kalem böreği.
Hayır anne bu.
Mayalı yağ. Evet. Afiyet olsun kuzuma.
Teşekkürler.
1, 2, 3, 4. Sadece 4 mü?
Yok daha fazla durum da kafam dönüyor.
Hadi. Bir daha. Hadi.
Hiç halam gidiyor, gel hızlan.
1, 2, 3, 4. Ayağını kaldırmadın, kandırdın beni. Mustafa sabah sabah Şirin Baba'yı ziyarete geldi.
Anne baksana.
Mustafa, Şirin Baba'yı özledin mi?
Evet bak benim yerime.
Nereye bakayım?
Gel gel.
Şirin Baba.
Kuyruğu var.
Evet, Şirin Baba'yla oyunlar oynamaya geldi Mustafa. Nereye gidiyorsun? Aa, Mustafa kocaman şeker bulmuş ama gerçek şeker değil, değil mi?
Evet daha büyükleri var orada.
Evet, buradaki ışıklandırma yakında.
Anne çivi takılmamış, dikkat et.
Evet, çalışmıyor hala, değil mi? Hadi gidelim.
Bu kurs başlayınca olacak.
Şurada da kocaman şekerler var.
Evet benim boyumdan büyük.
Mustafa, nereye çıktın sen?
Efendim? Bilmiyorum ki ismini.
Arabanın yukarısına çıktı Mustafa. Babası markete girdi.
Evet.
Araba durduğu için yukarıya çıktı Mustafa da. Değil mi?
Hı hı.
Hareket edince oturacak ama tehlikeli çünkü.
Evet.
Mustafa nereye geldik?
Piknik.
Pikniğe geldik. Bak Mustafa burada su akıyor, görüyor musun?
Evet.
Gördün mü? Çok güzel akıyor değil mi Mustafa? Gel bak.
Hı hı. Dur anne, ayağım ot batıyor.
Mustafa gözün mü ağrıdı?
Hı hı. Ayağım ot batıyor ya.
Mustafa güneşe çıktığı zaman biraz gözleri alerji oluyor değil mi?
Ayağım ot batıyor benim. Efendim.
Mustafa kamp sandalyesini pikniğe de getirdi. Şimdi Mustafa ona oturacak, keyif yapacak açık havada.
Evet. Hı hı. Biraz.
Hadi otur bakalım. Aferin, kendi açtı Mustafa sandalyesini.
İçecek almış mıydık biz?
Evet. Mustafa ile anne niye çıktı?
Doğa yürüyüşü.
Doğa yürüyüşüne bakalım değişik neler görebileceğiz.
Ya anne. Hep uyumuşlar. Aha şunu babama götüreceğim.
Evet, Mustafa çubuk buldu kocaman. Babaya götürecek.
İnşallah kuruyordur. Ha şunu.
Ama yürüyüşe çıkmıştık Mustafa. Gidiyor musun?
Şunları babama götüreyim geleyim.
Hadi koş bakalım.
Aha.
Dikkat et. Mustafa suya girmek istiyordu ama su birazcık pis olmuş. O yüzden giremedi değil mi anneciğim?
Buradan kesildi ya.
Yosunlanmış su. Birazcık da pislenmiş değil mi?
Hı hı. Neyse ben gidiyorum.
Üzüldün mü giremedim diye?
Yok.
Üzülmedin mi?
Şimdi babam da mangal yapacak.
Ama çok güzel buz gibi su Mustafa.
Ay yani öyle deme.
Buz gibi. Mustafa, şuradaki hız trenine binebilir misin sen?
Almazlar ki binerim de.
Evet, Mustafa'nın yaşı ona tutmadığı için dönme dolaba bindik değil mi?
Anne aslında bunlar güvenlikli bence.
Evet, aileyle birlikte biniliyor bunlara değil mi anneciğim?
Evet.
Mustafa, Ecrin ne yapıyorsunuz? Ecrin Mustafa'yı sallıyor şimdi de. Mustafa güzel mi sallanmak?
Yani bence ben en güzel
Mustafa hamakta sallanmak mı, salıncakta sallanmak mı?
Hamak bir yandan kötü, onun çivi gibi yerleri var ya orası.
Hı hı. Bence hamakta sallanmak daha güzel, daha hızlı oluyor hem de, biliyor musun?
Hem daha oluyor hem bir de daha oluyor, bir de tutunma yerleri daha çok oluyor. Bir de yatabiliyorsun.
Ben hamağı daha çok seviyorum. Sen Ecrin?
Ben de hamak. Hamak diyorsun, babam bir kere salladığında korkuyorsun.
Hızlı olabilir ama ben hamağı daha çok seviyorum. Sen ne yapıyorsun abla?
Şoförcülük.
Mustafa bugün burada kollarını mı çalıştırıyor? Kollarını mı çalıştırıyorsun? Öyle ayakla olmaz ablacığım. Hadi kollarını çalıştır, spor yap da bakayım bir.
Şu.
Mustafa spor yapıyor. Sağlıklı bir şekilde olmak için değil mi Mustafa?
Mustafa balkonu yıkıyor. Anne su tutuyor. Mustafa balkonu yıkıyor.
Ben kapatabilirsin.
Suyu kapatabilir miyim?
Evet.
Ayaklarına da tutalım Mustafa'nın. Serinlesin. Mustafa, yine sabah sabah bisiklete mi bindin sen? Hem de evin içinde. Mustafa beni ezeceksin. Nereye geliyorsun daha? He? Bisikletini de kırmış bakın.
Evet.
Mustafa neye bakıyorsun öyle?
Bir gece lambası.
Mustafa'nın gece lambasını buraya taktık.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Söyle anneciğim.
Hani bu gerçek gece lambaları var ya, ona takılıyormuş.
Böyle yanıyor gece lambası.
Evet.
Yavaş.
Çok mu mutlusun?
Evet. Bu gerçek şeye takılıyor.
Gece lambasına mı? Öyle miymiş?
Evet.
Ama çok güzel oldu.
Evet.
Mustafa, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Mustafa kahvaltı yapıyor, pikniğe geldi. Çok mu acıktın?
Hı hı.
Hadi bakalım, karnını güzelce doyur.
Sabahtan beri açım.
Mustafa, böyle çantanı falan takmışsın. Nereye gidiyorsun?
Ne?
Biz pikniğe gidiyoruz.
Arkadaşlar şu an yayında o videomuz. Çok güzel bir video.
Mustafa, pasta ister misin? Mustafa'ya buz gibi içeceğin yanına bir de çikolatalı pasta.
Peslili.
Pasta dedim. Afiyet olsun.
Peslili.
Mustafa, o elindeki ne?
Lollipop.
Mustafa bir taraftan sakız çiğniyor. Bir taraftan nereye kaçıyorsun? Bir taraftan da topi top yiyor.
Bakacağım şu ağaca.
Diline bir bakayım.
Çağla ağacı var. Aa, evet çağla ağacı.
Bizim değil ama o. Bizim değil, başkalarının değil mi anneciğim?
Daha tatlı olmamış ama.
Evet. Mustafa su buldu. Suyun içine girmek istiyor ama yasak. Elini değ bakalım. Düşme ama. Soğuk mu?
Normal, güzel.
Normal mi?
İçine atlamalık.
Bak şurada ne güzel, gördün mü?
Ama elektrikli değil mi?
Evet, onun içine girilmez, yasak.
Evet, yüzümü yıkayayım mı?
Hayır. Mustafa, elektrikli skuter'a mı bindin sen? Mustafa, bu kocaman senin boyunu geçer bu. Bak, burada da var. Bu da normal bisiklet. Mustafa düşersin, ona binme. Skuterler var.
Anne küçükleri de var ama.
Evet. Ona mı bineceksin?
Hem büyük. Bu pedallar.
Hepsi aynı anneciğim, hepsi aynı.
Hayır anne.
O koşarak nasıl çıktın öyle Mustafa? Anne yetişemedi sana. Nerede Mustafa, nerede? Mustafa gel buradan kay.
Anne çok küçük orası.
Nereye gidiyorsun?
Küçük oraya.
Hadi bakalım çık.
Anne buradan gel, buradan gel.
Şundan mı kayacaksın? Nerede Mustafa? Arkada. Mustafa bekle. Göremedim seni. Kocaman. Dev kaydıraktan Mustafa geliyor. Gel Mustafa. Woo. Mustafa takla atacak. Hadi bakalım. Wow, süper Mustafa. Harikasın. Bir daha at bakalım.
Teşekkürler. Hadi abla.
Ya yine adaya koştu. Bu çocuk ada için deli oluyor. Mustafa, gördün mü çiçekleri anneciğim?
Buradan Bol bol polen alıyordur.
Ama kopartmak yasak değil mi anneciğim buradan?
Anne, anne, Adalet ablamı da göster ne olur.
Ada ablası da var bizim yanımızda ama çıkmıyor.
Hayır. Anne, anne tuttum.
Mustafa.
Anne.
Sürpriz! Ada burada.
Ne saçma, kapat şu kamerayı ya.
Mustafa, ben ne gördüm biliyor musun? Bak şurada kuş kafesleri var. Kuş yuvaları. Koş bir bakalım, koş.
Ben görüyordum.
Gördün mü orayı? Bak orada kuş yuvaları var. Gel. Bakalım gel.
Geldim.
Kuş yuvalarını görüyor musunuz?
Şu kuşu yakalayacağım.
Mustafa, seni de oraya koyalım mı?
Ay ben kuş muyum?
Baykuşa benziyor çünkü suratın, o yüzden.
Anne, anne kimi koy biliyor musun? Hayır.
Adayı. Mustafa. Mustafa. Aa, Mustafa serin havayı görünce uyudu buraya. Mustafa, parka oynamaya geldik. Sen nereye uyudun böyle? Evimiz çok sıcak arkadaşlar. Burada serin havayı görünce Mustafa uyudu. Mustafa. Aa, uyandı. Mustafa, ayakkabını giymeyi unutmuşsun sen.
Evet.
Çimlerde ayakkabısız geziyor Mustafa.
Ama ayağını kaşıyor.
Kaşıyor mu? Nerede ayakkabıların?
Burada. Hadi ablam da burada.
Ayakkabıları burada. Mustafa da burada. Mustafa, anne sana ne yaptı?
Evet.
Anne Mustafa'ya mısır yaptı. Afiyet olsun Mustafa'ya.
Teşekkür ederim.
Birazcık sıcak, dikkat et.
Değil ki.
Değil mi? O zaman afiyet olsun. Mustafa, ne yapıyorsun orada? Anne sana ne yaptı bak.
Ha?
Buradan aşağıya mı seyrediyorsun sen? Oh, sıcak annem, dikkat et. Güzel mi?
Çok güzel.
Mustafa, yine parktasın.
Evet.
Çekirdek mi çitliyoruz?
Evet.
Mustafa, etrafa atmıyoruz anneciğim. Tamam mı? Çöpe atıyoruz çöplerimizi. Duyarlı oluyoruz değil mi anneciğim?
Ama çöp yok.
Şurada çöp var, ben görüyorum, tamam mı? Mustafa, karpuzu hiç çıkmadı mı annem?
Kelek gibi çıktı.
<laughs> Bakın karpuz kırmızı yerine pembe. Mustafa da tepesini yemeyi çok seviyor.
Anne. İkimiz de ben karpuz oldum.
<laughs> Mustafa, benimle yarışa var mısın?
<laughs> Varım ama tutmak yasak.
Şuradaki merdiveni en önce kim çıkacak, tamam mı?
Şuraya mı?
Evet. Bir.
Ama tutmak yasak.
Tamam. 2, 3, başla. Mustafa çıktı bile.
Neyse artık
Yine. <laughs> Mustafa kazandı yine.
Ben de.
Mustafa, senin dondurman neli?
Ha?
Limonlu.
Limonlu. Benimle konuşsana. Dondurma yiyeceğim diye benimle konuşmuyorsun.
Mavi alacaktım.
Yok muydu mavi?
Vardı da çok az vardı. Bu da çok azdı. Sıyırdı verdi.
Tamam, hadi afiyet olsun. Mustafa, ne yiyorsun?
Dondurma.
Dondurma mı aldın? Mustafa'ya ne aldık? Bakın arkadaşlar. Galatasaray forması aldık. Arkasına ne yazdıracağız?
Altı da.
İsmini yazdıracağız arkasına.
Hı hı.
Şimdi yok. Bakayım arkana dön. Hiçbir şey yok. Arkasına Mustafa'nın ismini yazdıracağız. Mustafa, bak elimde ne var?
Sonra.
Mustafa'ya anne ne almış?
Evet. Aleyhin abla.
Oo, rengarenk jelibon şekerler almış annesi Mustafa'ya. Afiyet olsun. Mustafa, yıldız da var içinde biliyor musun?
Hı hı. Gördüm.
Ondan gel koyma, kalmamış mı?
Var var.
Var mı? Yedin mi?
Nerede? Altta var.
Hadi afiyet olsun.
Gelin.
Mustafa. Bir daha. Bir daha. Uuu. Bak bakalım neymiş onlar Mustafa?
Kalpli.
Turuncu kalp, yeşil kalp. Bir tanesi Mustafa'nın, bir tanesi de annenin.
Kalbi yedim.
Afiyet olsun. Mustafa. Mustafa nerede? Bu perdenin arkasında ne var böyle? Mustafa perdenin Mustafa! Hii, bütün şekerleri almış burada gizlice yiyor. Mustafa ne yapıyorsun sen? Ha?
Hani iki paket vardı ya, bir paketini yedim.
Hii, eyvah, bütün şekerleri yemiş. Kızlara kalmamış. Mustafa, topu kaçırdın mı oraya? Nasıl geçeceksin oradan? Vav, süper. Aferin sana. Koş topa.